Efendim?
Toprak, ne yaptınız? Çıktınız mı hastaneden?
Evet çıktık, şimdi eve geldik.
Tamam. Çınar yanında mı peki?
Evet.
Biz avukat beyle şimdi yoldayız. Yanına geliyoruz. Bir an önce sen Çınar'ı göndermeye bak, olur mu?
Tamam.
Karnın acıkmıştır senin. Ben şimdi sana bir şeyler yaparım evde.
Aç değilim ben.
Belki akşam mangal falan yaparız ha. İstersen eve girmeyelim ha. Dışarıda oturalım. Bak. Sen olmayınca çiçekler nasıl da solmuş. O kadar emek harcadım bunlara. Birlikte sulayalım ister misin?
Ama sulamak yetmez ki. Ben gitmeden gübreleyecektim onları.
Tamam. Ne lazımsa söyle bana, ben gidip alıp getireyim.
Bu çiçekler için ilaç lazım. E, gübreyi de bilirler zaten.
Tamam. İlaç ve gübre. Ayşe! Ayşe! Şu çantayı alır mısın? Ben çiçekçiye gideceğim. Toprak da şurada oturuyor.
Tabii efendim. Ben Lale'yi yıkayıp yanına geçeceğim, merak etmeyin.
Tamam.
Alo.
Yeşim, Çınar gitti. Gelebilirsiniz.
Tamam. Biz de yaklaştık sayılır. Beş dakika yok.
Hanım hemen uyuyakaldı, görmeliydiniz. Ha bu arada bir de şarkı öğrettim siz yokken. <laughs> Yarım yamalak söylemeye çalışıyor.
Selam.
Hoş geldiniz Yeşim Hanım.
Hoş bulduk. Toprakçım, bu Okan Bey. Ee, e, ben sizi yalnız bırakayım. Tatlım, Lale nerede? Gel bakayım sen.
Uyuyor Yeşim Hanım.
Olsun, biz uyandırırız.
Yeşim Hanım boşanmak istediğinizi söyledi. Neden peki?
Evli kalmak istemediğim için.
Anlıyorum. Ee, sanırım Çınar Bey sizin kadar istekli değil. Ama bunun sorun olacağını sanmıyorum. Oldukça yüklü bir tazminatla tek celsede halledebiliriz bu işi.
Çınar Bey'den tek kuruş istemiyorum. Sadece bizi boşayın yeter.
Siz sadece dilekçeyi imzalayın, ben de işlemleri başlatıp davayı açacağım. Yarına kadar da eşinize davayı açtığımızı belirten bir mektup yollayacağım.
Nasıl? Her şey tamam değil mi?
Benim işim bitti.
Harika. Tamam o zaman çok teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim. Tekrar görüşmek üzere.
Ben hemen geliyorum. Davayı açtın değil mi? Böylesi hepimiz için daha iyi olacak. İnan bana. Ben seni biraz yalnız bırakayım. Belki uyumak istersin. Çınar gelmeden de gideyim.
Yeşim.
Habersiz geldim ama umarım müsaitsindir.
Ha, bu kadar yol gelmişsin madem. Hadi gir bakalım.
Al bakalım.
Bu ne?
Şimdiye kadar ne kadar kızarsan kız hep yanımda olduğun ve sırf beni yalnız bırakmamak için benimle Ürgüp'e geldiğin için bir teşekkür hediyesi.
Eğer hayatın akışına kapılıp gideceğine, bunu yaparken de Çınar'ı unutup önüne bakacağına dair bir sözleşme ise teşekkürün yerini bulmuştur.
Yapma ama Cansel. Hadi aç bakalım. Beğenecek misin çok merak ediyorum.
Süper bir şey bu. E peki nereden bildiğin koleksiyonumda bunun eksik olduğunu?
Geçen sefer geldiğimde azıcık kurcalamıştım buraları. Beğendiğine sevindim.
Teşekkür ederim.
Cansel. Ne kadar kızarsan kız hep benim yanımda olmaya devam et, olur mu?
Tamam.
Bak söz verdin ama.
Sanki bu söz başıma bir iş açacakmış gibi geliyor ama. Ee, anlat bakalım neler oluyor?
Vallahi artık hayat benden yana akmaya başladı.
Öyle mi? Nasıl oldu bu iş?
Şöyle oldu. O gün Toprak, Çınar'ı bırak beni demiş. Tam ayrılacaklarken kızın ablası trafik kazası geçirip ölmüş. Kız perişan halde olduğu için ve Çınar da onu öyle bırakamayacağı için mecburen İstanbul'a getirmiş.
Bu da seni mutlu etti öyle mi?
Ya dur bir, bitirmeme izin vermiyorsun ki. Dün ben Toprak'la konuşmaya gittim. Bir sürü ilaç almış. Baygın halde yatıyordu. İntihar etmiş.
Ciddi olamazsın.
Ciddiyim. E tabii ben de hemen hastaneye götürdüm. Çınar da geldi sonra. Çok mutlu oldu kızı kurtardığım için. Birçok kez teşekkür etti bana.
Sen de buna sevindin öyle mi?
Bitirmeme izin verirsen sevinirim. Asıl bombayı sona sakladım. Çınar'la Toprak kesin olarak boşanıyorlar.
Emin misin?
Evet. Dilekçeyi imzalarken gördüm.
Gel.
Oo. Şekerim.
Baksana anne. Karnım büyümüş değil mi?
Daha dur bakalım. Birkaç ay sonra ayaklarını bile göremeyeceksin. <laughs>
Ay bir an önce o zaman gelse de doğsa bebeğim.
Merak etme. O zaman da gelir. Ee, Okan'ı aramışsın.
Evet.
Toprak gerçekten Çınar'ı bırakmaya kararlı mı?
Vallahi o kız bence bir çocuğu babasız bırakamayacak kadar vicdanlı. E en başından beri öyle olması gerekiyordu zaten.
Tabii bir de kızın hayatını kurtardın. Bedelini evliliğiyle ödeyecek, öyle mi cicim?
Nasıl istersen öyle düşün Zümrüt Sultan. Beni sonuç ilgilendiriyor. Yarın ya da daha sonraki gün zaten Çınar da öğrenir davayı. Sonunda da ayrıldıklarında Çınar'ın hayatında sadece ben ve bebeğim kalır.
Beklentilerini biraz küçültsen iyi olur. Çünkü işin çok zor olacak. Çınar kolay kolay Toprak'tan vazgeçmeyecek.
Kolay ya da zor. Ben de vazgeçmeyeceğim. Bilirsin, pes etmek pek tarzım değil.
Bilmez miyim? Sen Zümrüt Taşkıran'ın kızısın değil mi? Ama uyarmak da benim görevim.
Mersi.
Peki. Ben işe gidiyorum hayatım. Bu Çınar'a odaklanmaktan vazgeçsen iyi olur. Artık işinle ilgilensen de. Biliyorsun koskoca bir tekstil şirketin var değil mi?
E Reyhan orada ya. Ne gerek var bana? Yapması gereken her şeyi yapıyordur zaten.
Ay bu sıralar ona da bir şeyler oldu. Odasına kapanıp duruyor. O yüzden sen ilgilen lütfen. Hadi görüşürüz canım.
Çınar Bey hoş geldiniz.
Yeşim nerede? Odasında mı?
Odasındaydı efendim. Çınar? Bu ne hoş sürpriz.
Seninle konuşacaklarım var.
Tamam, gel odama gidelim.
Gel, burada konuşalım.
Ne oluyor Çınar? Dün bana teşekkür ediyordun. Ne şimdi bu tavrın?
Ben de aynı şeyi sana sormaya geldim. Tam Yeşim beni anladı. Bir daha sorun çıkarmayacak deyip hakkında iyi şeyler düşünmeye başlamışken şu yaptıklarına bak.
Gene ne yapmışım?
Yoruldum artık Yeşim. Sıkıldım yaptıklarından, sorun çıkarmandan yoruldum. Ne zaman anlayacaksın? Seninle aramda bir şey olmayacak.
E tabii karnımda bebeğini taşırken böyle bir şey düşünmek zor oluyor biraz.
He, sen de bunu gazetelerle, dergilerle, cümle aleme duyurup kendine umut yaratmaya çalışıyorsun, öyle mi?
Ne yapsaydım Çınar? Bana soru sordular, ben de cevapladım. Yalan mı söyleseydim?
Hayır. Ama doğruyu da söylemiyorsun. Yeşim, bu bebek bizim aşkımızın meyvesi falan değil.
Sakın Çınar. Sakın bunun bir hata olduğunu söyleme tekrar. Gene başa dönmeyelim.
Sayende geçmişi arkamızda bırakıp ilerleyemiyoruz da. Ben evliyim Yeşim. Bu yaptığında beni mi rezil ediyorsun? Yoksa kendini mi zor duruma düşürüyorsun ha?
Ben her türlü zorluğa karşı gelirim Çınar. Kimseden ne korkuyorum ne de saklayacak bir şeyim var.
Her gün bir huzursuzluk, her gün bir vukuat. İnan ki bu eve gelirken ayaklarım geri geri gidiyor artık.
Al benden de o kadar abi. Herkesin türlü türlü derdi var.
Dur bakalım Reyhan. Biz geldik gidiyoruz. Sen daha ömrünün baharındasın. Kocanla muhabbetin güzel, çocukların sağlıklı. Sen de şikayet edersen isyana girer bu.
Anla artık Yeşim. Toprak hayatımda olsun ya da olmasın. Seninle bir araya gelmeyeceğiz.
Saçmalama Çınar. Bizim bir bebeğimiz var. Baksana. Sen bana kızdın diye nasıl huzursuz oldu? Tekme atıyor.
Yapma Yeşim. Bebeği bana karşı kullanma.
Ben sadece yok etmeye çalıştığın şeyleri hatırlatmaya çalışıyorum sana.
Aramızda tek bir gerçek var Yeşim. O da bu çocuğun babasının ben olduğum. Onun haricinde sen benim hiçbir şeyim değilsin. Anlıyor musun? Hiçbir şeyim değilsin.
Yeter!
Bu konu sizi ilgilendirmez Necip Bey. Rica ederim karışmayın.
Aksine, ilgilendirdiği için buradayım. Hamile bir kadına böyle davranmak sana yakışmıyor Çınar. Üstelik o senin oğlun. Benim de torunum.
Bu konuda bana akıl verecek son bir kişi var. O da sizsiniz Necip Bey. Rica ederim karışmayın.
Efendim Şeref anne.
Ben İstanbul'a geldim. Evi bulurum sandım ama beceremedim be çocuğum.
Şimdi neredesin anne?
Taksim'deyim.
Tamam o zaman sen orada bekle, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Çınar, sen ne adımı söyle, ne adımın önüne bir sıfat ekle. İstersen beni yok say. Ama benim düştüğüm hataya düşme oğlum. Bana kızdığın şeyleri kendi evladına da yaşatma. İnsanın en değerli varlığı evladıdır. Kendi canını, kanını taşıyan o günahsızı babasız, sahipsiz bırakma. Sev, sar onu. Bu hayatta onun en güvendiği adam olmaya çalış. Neler yaşanırsa yaşansın, nasıl meşakkatlerle cebelleşirsen cebelleş, ama bu güveni koru. Herkese sırtını dön, ama evladına sırtını dönme oğlum. Şimdi ona sırtını dönersen, büyüdüğünde o da sana aynını yapacaktır. İşte o vakit yaşarken ölmenin ne demek olduğunu anlarsın.
Bu konuyla kastettiklerinizi birbirine karıştırmayın Necip Bey. Böyle süslü laflarla içimi acıtacağınızı zannediyorsanız yanılıyorsunuz.
Teşekkür ederim Necip Bey.
Ne sebeple eşim?
İlk defa benim arkamda durdunuz. Çok işe yaramadı ama anlaşılan sizi de silmiş.
Her şey yolunda gözüküyor. Ama her zaman dikkatli olacaksın, tamam mı?
Tamam. Ha Cansel, ben bu hamilelik kurslarına devam edebilecek miyim?
Tabii hiçbir sorun yok.
Peki sen de benimle gelecek misin?
Bilmem. Önce randevularıma bakmam lazım.
Aa, hadi ama Cansel, naz yapma. Zaten yakın zamanda kurtulacaksın benden.
Bir yere mi gidiyorsun?
Yo. Sadece Çınar'ı kursa gelmesi için ikna etmek istiyorum. Ne de olsa bebeğin babası. Üzerine düşeni yapacaktır.
Yatak odasıyla ilgili çizimleri tamamlamışsındır umarım. Bugün adamlar görmeye gelecekler.
Merak etme Zümrüt Sultan, yarısı tamam zaten. Onları gösterirsin adamlara.
Yarısı mı?
Evet anne, böyle üzerime gelirsen yaratıcılığım körelir ama söyleyeyim.
Senin bu kayıtsız hallerinden hiç hoşlanmıyorum.
Zümrüt Hanım, sabah sabah nereye?
Şirkete Necip Bey.
Ben gidiyorum, görüşürüz şirkette.
Tamam.
Biraz konuşalım mı?